Zaman Gazetesi'nin yirmi beşinci kuruluş yıl dönümünün ülkemize, basın camiamıza, özellikle de Zaman Gazetesi mensuplarına, çalışanlarına, yöneticilerine hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Az önce de izledik. bin dokuz yüz seksen altı yılından bugüne kadar gazeteye emek veren herkesi yürekten tebrik ediyorum. Dizgiciden müsahhihe, tasarımcıdan editöre, muhabirlerden yazarlara, her sabah gazete dağıtan kardeşlerimizden genel yayın yönetmenine, üst yöneticilere, sahiplere kadar herkese böyle güzel bir eseri vücuda getirdikleri için şükranlarımı sunuyorum. Şunu çok büyük bir gururla ifade etmek istiyorum. Tüm siyasi hayatım boyunca Büyükşehir Belediye Başkanlığı dönemimde, AK Parti Genel Başkanlığı dönemimde, Başbakanlık dönemlerinde dünya genelinde yüzden fazla ülkeye ziyarette bulundum. Gittiğim her ülkede oralara yatırım yapmış, o ülkenin muhabbetini kazanmış iş adamlarını görmekten gurur duydum. Gittiğim birçok ülkede Türkiye'nin okullarını, Türkiye'nin vefakar öğretmenlerini, Türkiye muhabbetiyle büyüyen, Türkçe konuşan çocukları görmekten çok büyük bir gurur hissettim. Aynı şekilde Avustralya'dan Azerbaycan'a, İspanya'dan Amerika'ya kadar otuz beş farklı ülkede, on farklı dilde, iki farklı alfabede yayın yapan bir Türk gazetesini, Zamanı görmekten çok büyük bir gurur duydum. Çok büyük bir heyecan hissettim. Zaman camiasını, Zaman Gazetesi yöneticilerini bize, milletimize, ülkemize bu gururu, bu heyecanı yaşattıkları için, sesimizi, nefesimizi dünyaya duyurdukları için ayrıca teşekkür ediyor, her birini gönülden kutluyorum.
Bizim Çanakkale'deki Mehmet'imiz düşmanın ne olduğunu biliyor. Ne ile savaştığını görüyordu. Sarıkamış'taki, Balkanlardaki, Orta Doğu'daki Kurtuluş Savaşı'ndaki askerimiz görünen bir orduya, görünen silahlara, apaçık askerlere karşı savaşıyordu. Ama bu millet bir de görünmeyen sinsi maskelerin ardına saklanmış düşmanlarla mücadele etti. İrfanın, barışın yeryüzünde bayraktarlığını yapmış bir milleti kendi ruh köküne, kendi diline, kendi kültürüne yabancılaştırmak istediler. Fuzuli'yi, Nedim'i, Nefi'yi, hatta Mehmet Akif'i dahi anlamayan, anlayamayan kendi şairine, kendi yazarına, kendi diline yabancı bir nesil inşa etmek istediler. Neyse ki bu topraklar işte böyle zor zamanlarda çok büyük yiğitler yetiştirdi. Topla, tüfekle, silahla, yumrukla değil, kalemiyle, fikriyle, birikimiyle, hikmetiyle mücadele veren, zulme de, zalime de özellikle karşı çıkan ama hoşgörüden, kardeşlikten asla taviz vermeyen kahramanlarımız oldu. Tüm o kahramanları, tüm o yiğitleri bir kez daha hürmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Allah onlardan razı olsun, mekanları pür nur olsun diyorum. Mütareke basını karşısında Anadolu'nun Kuvayi Milliye ruhunu, İstiklal Ordusu'nun sesi, nefesi olanlara milletçe şükranlarımızı sunuyorum. İnandığı gibi dosdoğru olan, fikir namusuna sahip, kalemini satmayan, kalemini kiralamayan, doğruyu mertçe savunup yanlışın karşısında mertçe dikilen herkesi yürekten, gönülden selamlıyorum.
Müdahalelere çanak tutmayan, psikolojik operasyonlarda piyon olmayan, emir komuta zinciri altında manşet atmayan, zor zamanlarda konuşan, zor zamanlarda hakkı, hukuku, demokrasiyi savunan tüm yazarları, tüm medya mensuplarını da buradan selamlıyor, hepsine teşekkür ediyorum.
Ya büyük operasyon Sayın Başbakanım, görüyorsunuz. Aynı efendim reklam yüzümüz, güzel kardeşimiz. Harun biraz yüklen hayatım, yüklen biraz Harun. Buraya çıkamaz diye düşünüyorum ama büyük atraksiyon olur. Harun buraya çıkabiliyor muyuz? Bak o da şaşırdı. <laughs> Yok yok gel gel kardeşim sen gel. Gel kardeşim, teşekkür ederim. Sayın Başbakanım. Buyurunuz Ali Bey. Size Zaman Gazetesi'nin yirmi beşinci yıl versiyonunu takdim ediyor Ali Bey.
Hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah.
Çok teşekkür ederim efendim. Servis tabağı yok. Tabak. Hijyenik olmaz. Burada Sayın Bakanımız <laughs> hijyenik olmaz diyor. Ee, şurası bembeyaz. Sağ olunuz, var olunuz. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.